Merhaba arkadaşlar, ben CPU Eğitim'den Enes Saka. Yeni bir Cinema 4D eğitimiyle karşınızdayım. 6. dersimizde birlikteyiz sizlerle. Bugünkü eğitimimizde objeleri nasıl modelleyebiliriz onu göreceğiz. Yani objenin istediğimiz bir bölümü nasıl seçebiliriz, o bölümü nasıl düzenleyebiliriz onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, fazla vakit kaybetmeden hemen dersime geçmek istiyorum. Öncelikle bugün 3 tane obje üzerinde böyle bir işlem yapacağız. Çünkü diğer objelerde de aynı şekilde yapacağınız için 3 tane objeyi göstermek yeterli geliyor bana. Öncelikle bir tane küple başladım. Her işimize küple başladığımız gibi buna da küple başlayacağız. Öncelikle bir tane küp alıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bir tane küp benim perspektif ekranıma geldi. Evet, şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi biz bir lines'ları açıyorduk. Yani sekmeleri göstermek için display'e geliyor ve buradan Guard Shading Lines'a tıklıyorduk. Siz de buna tıklayacaksınız. Tıkladık ve gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah siyah çizgiler çıktı. Bunlar ne işimize yarıyordu? Sekmelerdi bunlar arkadaşlar. Daha kolay modellememize yarıyordu. Şimdi bunu nasıl arttırabiliriz? Tabii ki de her zaman göstermiştim önceden de sizlere. Sekmeleri şuradan arttırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ben 3 tane olsun diyorum. Hepsi 3 tane olsun diyorum şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekmeleri bu şekilde ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. Şöyle yakınlaştım azıcık. Evet. Şimdi bunu nasıl seçim yapabiliriz? Mesela şimdi biz buraya geliyoruz ve Live Selection'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi hiçbir yeri ne yapabiliyoruz? Seçemiyoruz arkadaşlar. Hiçbir tarafı seçemiyoruz. Peki biz şimdi bunları nasıl seçeceğiz? Öncelikle onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada Make It Table'ımız bulunmakta. Bunu daha önceden size küçük bir anlatma yapmıştım. Fakat ne işe yaradığını göstermemiştim. Make It Table'a tıkladığımız andan itibaren objemizin istediği bölümünü seçebiliriz. Ben şimdi Make It Table'a tıklıyorum. Bakalım şöyle bastım. Evet, artık objemizin istediği bölümünü seçebiliriz. Fakat hala neden seçim yapılmıyor Enes diye sorabilirsiniz bana. Hala neden seçim yapılmıyor? Çünkü arkadaşlar şu üçlü bir gruplandırma bulunmakta gördüğünüz gibi buradaki. Bunlardan hiçbirini seçmedik. Şimdi ben bunlardan birini seçeceğim. Mesela ben noktalardan, yani köşelerden düzeltmek istiyorum. O zaman köşe, yani points seçeneğinin simgesini seçeceğim. Ben points'e tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgilerim siyahken bir anda mavileşmeye başladı. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu köşelerden seçmek. Şimdi şöyle köşelere doğru gelelim bakın. Gördüğünüz gibi üzerine geldiğim zaman küçük küçük noktacıklar ne yapıyor? Beyazlıyor. Ben şimdi şuradan seçiyorum, mesela bu köşeden seçtim. Evet, daha sonra bunu şöyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben çektiğim yerden doğru düzenleyebiliyorum bunu. Bir de şuradan düzenlemek istiyorum. Şuradaki beyaz noktacığa basıyorum şöyle. Evet. Şöyle bastım. Şimdi bunu da bu tarafa doğru çekiyorum. Evet, bunu da böyle bu şekilde çektim. Şimdi şurayı da şöyle çekmek istiyorum mesela. Şurayı da çekeceğim şimdi böyle. Son olarak da şurayı çekeceğim.
Evet, böyle bir şekil oldu. Ben bu şekli çözemedim ama gerçekten işte bu şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz. Gösterme amaçlı zaten. Evet, şimdi tüm yaptıklarımı geri almak istiyorum. Gene her zamanki bu undo'muza basıyoruz şöyle hızlı bir şekilde. Hepsini ne yapıyoruz? Geri alıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar mesela siz çizgilerden çekmek isteyeceksiniz. Peki çizgilerden nasıl çekebilirsiniz? Şu gördüğünüz gibi mavi mavi çizgiler bulunmakta. Ben bu çizgilerden nasıl çekebilirim Enes diye soruyorsunuz bana. Bunları da arkadaşlar hemen Points'in altında bulunan Edges'lar bulunmakta. Edges'a basıyoruz. Evet, şimdi şuralarda bulunan küçük küçük noktalar gitti. Onların yerlerine gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgilerin üzerine geldiğim zaman beyazlamaya başlıyorlar. Yani artık o çizgileri seçebiliriz. Evet, şimdi mesela bir tane çizgiden tutup seçelim. Şuraya bastım ve ben buradan ne yapmak istiyorum? Çekmek istiyorum. Çektim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde buradan da çekiyorum. Aynı şekilde şuradan da çekmek istiyorum. Evet. Böyle bir ön plan hazırlaması yaptık. Bir arabanın önüne veyahut da bir geminin önüne benzeyebilir aslında. Evet. O artık sizin yaratıcınıza kalmış bir şey. Nereden istediğiniz yerden çekebilmek, onu siz yapacaksınız arkadaşlar. Ya da mesela buradan çekebilirim şöyle. Birazcık ön tarafını uzatmak için. Evet arkadaşlar, çizgileri de böyle bu şekilde seçebilirsiniz. Şimdi gelelim yüz taraflarını nasıl seçebiliriz? Yani şu kareli alanları nasıl seçebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle hepsini geri alıyorum ben. Şöyle, evet, hepsini geri aldım. Şimdi arkadaşlar şu kareli kare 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 nasıl çekebilirim onu göreceğiz arkadaşlar. Kare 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 nasıl çekebiliriz <laughs> onu göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle Edges'ların altında bulunan polygonslar bulunmakta. Şimdi biz bu polygonslara tıkladığımız zaman artık arkadaşlar gördüğünüz gibi kare kare seçebiliriz. Mesela ben bu kareden seçeceğim ve bunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kareden seçtiğimiz zaman da bu şekilde uzuyor. Yani şurayı da seçebilirim mesela. Şöyle o içine girdi ya da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. O sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Ya da buradan bir çekim yapabilirim mesela. Böyle büyütebilirim bunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eminim çoğu kişide şu sıkıntı olacaktır. Böyle komple seçim yapmak istemiyorum ben diye soruyorsanız bana. İsterseniz yakınlaşıp tek bir tane seçebilirsiniz. Fakat eğer yukarıdan seçerseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çoklu bir seçim yapacak. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer objemize, bu işlemi nasıl yapabiliriz? Gene aynı şekilleri yapacağız. Hiçbir değişiklik olmayacak. Gene ben küpümü siliyorum arkadaşlar. Küpümü sildim. Ve buraya bir tane ne alayım mesela? Buraya bir tane silindir aldım. Gördüğünüz gibi silindirimde de farklı farklı çizgiler bulunmakta. Bu şekilde fazladan çizgi bulunmakta. Ben bu çizgileri nasıl düzenleyeceğim? Gene aynı şekilde arkadaşlar Make It Table'a geliyoruz ve basıyoruz.
Evet, Make EditTable'ı seçtik. Zaten gördüğünüz bizim poligonsumuz işaretli. O yüzden hemen seçim ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Ben mesela burayı seçtim. Burayı seçtim ve ben bunu böyle çekiyorum. Evet, tekrardan aynı şekilde burayı seçtim ve ben burayı da böyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde istediğiniz şekilden şekile sokabilirsiniz. Bu silindirinizi ya da farklı bir objenizi istediğiniz şekilde sokabilirsiniz. Aynı şekilde hepsini geri alalım ve tekrardan çizgilerden çekmeye çalışalım. Şöyle iki tane çizgi seçtim ben mesela. Şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluyor. Ama gerçekten benim hoşuma gitti. Güzel bir şekil olmuş. Gerçekten füzenin mesela kapağı gibi oldu. Evet, tekrardan geri alıyorum. Sadece şurası birazcık bozdu ama şurası gerçekten güzel oldu. Evet, hepsini geri alıyorum. Hepsini geri aldım. Pardon, Make EditTable'da geri aldım yanlışlıkla. Şimdi bir de noktalara bakalım. Gördüğünüz gibi silindirimizin şöyle yuvarlak tarafında bir noktalar oluşmaya başladı. Şekil şekil noktalar oluşmaya başladı. Ben gene aynı şekilde bir tane noktanın üzerine geliyorum ve seçiyorum. Şöyle geri alayım şunu. Ve gene oradan çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tekrardan buradan şu şekilde çekiyorum. Tekrardan buradan şu şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. Mesela onu artık siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Burada da silindir inceledik. Silindirden şimdi geri alalım. Şimdi arkadaşlar birazcık seçim araçlarından bahsetmek istiyorum. Aslında bunu ilk dakikalarda bahsetmem lazımdı ama şimdi aklıma yeni geldi. Öyle bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim farklı farklı seçim araçlarımız bulunmakta. Mesela Live Selection. Bu sadece Live Selection. Bunun altında bulunan siyah üçgene bastığımız zaman şöyle basılı tutarak gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir pencere açılıyor. Bir panel açılıyor yan tarafa doğru. Evet, bu panelde gördüğünüz gibi farklı farklı seçim araçları bulunmakta. Biz önce Rectangle Selection seçiyorum. Rectangle işte Selection ne işe yarıyor bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde böyle çoklu seçim ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Mesela şöyle kaldırabiliriz gördüğünüz gibi. Oo, güzel oldu, evet. Bu şekilde kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir çöplüğe benzedi sanki. Mahallede olan çöpler var ya, böyle yürüyüş yollarında falan olan çöpe benzedi. Evet arkadaşlar, şimdi geri alıyorum bunu tekrardan. Şöyle. Tekrardan aynı şekilde onun altına basıyorum. Burada da Lasso Selection bulunmakta. Lasso Selection'a bastığım zaman bir de bunu bakalım ne işe yarıyor. Arkadaşlar bu da arkadaşlar siz kendiniz çizim yapıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim size. Şu şekilde gördüğünüz gibi basılı tutarak ben buraların almasını istedim ve bu şekilde çizim yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde buradan da böyle ne yapabiliriz? Kaldırabiliriz. Tekrardan geri alıyorum hepsini.
Evet, tekrardan Lasso Selection altında bulunan Polygon Selection bulunmakta. Buna bastık. Aynı şekilde arkadaşlar, bu da aynı ona benzeyen bir şey. Şu şekilde basıp basıp seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, o artık sizin ne kadar profesyonel bir işlem yapacağınıza kalmış bir şey. Son bir obje üzerinde daha bir gösteri yapmak istiyorum ve daha sonradan dersimizi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Silindirimizi siliyorum. Ve daha sonra objelerimin altına geliyorum. Buradan neyi seçeyim mesela bu sefer? Tube'yi mi seçsem? Sphere. Hadi bu sefer farklı bir şey seçelim ya. Bu sefer Tube'yi seçelim. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aha, tekerlek. Tekerlek nasıl yapabilirim? Alın size tekerlek. Tekerleği bu şekilde yapabilirsiniz 3 boyutlu halde. Tabi bunun neyini tekerleğe benzettiğini Enes diyor sorarsanız şu şekilde tekerlek yapabilirsiniz. Bir dakika, şu anda göstereceğim size. Mesela bu şekilde bir neyse onu boş verin. Evet, bu şekilde bakın gördüğünüz gibi inner radius'tan tekerlek haline getirebilirsiniz. Evet, neyse biz konumuza geçelim. Bunu da arkadaşlar gene Make EditTable yapıyoruz. Evet, Make EditTable yaptım. Ben Live Selection seçeceğim. Polygon Selection değil de Live Selection seçiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle aynı şekilde points'i göstereyim. Aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde çekebilirsiniz. Bu şekilde yukarı doğru kaldırabilirsiniz falan filan. Geri alalım. Hemen altında bulunan Edges'lar bulunmakta. Edges'ları şöyle yukarı doğru kaldırdığımız zaman bir dakika. Kalan niye olmuyor, ha? Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Yukarı kalkmadı yalnız o. Evet, yana doğru gitti. Yukarı doğru buradan kalkacakmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde çizgiler de bu kadardı. Bir de son olarak poligonları göstereyim. Polygonslar. Polygonsları da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde, yani istediğiniz şekilde render aldırabilir. Bu şekilden şekilde sokabilirsiniz objelerinizi. Böyle bir de güzel görüntü verebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitimimizin sonuna geldik. Bugünkü eğitimimizde neleri gördük? Objelerini şekillendirmeyi gördük. Seçim araçlarını inceledik arkadaşlar. 4 tane farklı seçim aracımız var. Bildiğiniz gibi 4 tane miydi? 4 taneydi, evet, 4 tane seçim aracımız var. Onları inceledik. 3 tane obje üzerinde deneme yaptık. Zaten arkadaşlar hepsinde aynı şeyleri yapacaksınız. Hiçbir farklılığı yok. Bütün objelerde aynı ayarlamaları yapacaksınız arkadaşlar. Hiçbir farklılığı yok. Ben sadece 3 tanesini inceledim. Diğerlerinde de siz aynı şeyleri yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü eğitimimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer derslerimize. Derslerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.